Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün YouTube'dan gelen plaketimizi hep beraber açalım.
Uzun zamandır beklediğimiz plaketli canlar. En sonu kavuştuk. Hep beraber açalım.
Sonunda geldi.
<laughs>
<laughs> Biz de sizinle beraber göreceğiz.
Aynen öyle.
Keşke şey açmalı mı?
Evet, açmalı canım.
Oo.
Şöyle dur, hatta şöyle çevirelim.
Daha rahat görelim.
Şöyle indireyim. Üstünde şöyle bir ambalaj var. Okuyabilir misin mesela bunu?
Abone sayınızdaki bu dönüm noktası için öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Başarınızda pay sahibi olmaktan dolayı onur duyuyor ve deneyimimizin mükemmel olmasını istiyoruz. Bu ödül sizin için Clark tarafından özenle incelendi ve paketlendi. Çok teşekkür ederiz YouTube'a.
Çok teşekkür YouTube'a.
Ödülünüz nakliye süresince zarar görmemişse ya da herhangi bir sorun varsa diyor YouTube bize bildirebilirsiniz demiş. YouTube çok teşekkür ederiz.
Hatta şöyle de güzel bir YouTube sertifikası var canlar.
Evet.
Hatta Suzan Hanım'a ait bir imza var. Teşekkürler YouTube. Şimdi de plaketimize gelelim canlar. Çok güzelmiş.
Gerçekten güzel paketlemişler.
Gerçekten çok güzel bir şey yapmışlar.
Özenle. Zaten diyor kargoda herhangi bir problem olursa bize bildirin diye. Yok, bir problem de yok. Gayet hoş duruyor.
Şöyle gösterelim.
Vay.
<laughs> Nasıl da?
Çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Şöyle gösterelim.
YouTube plaketimiz.
Hatta asabiliyorsunuz.
Hatta asabiliyoruz. Evet, arkasında şöyle yerleri de var.
Evet, dur dur. Şöyle bir yakınında şöyle arkadaşlara şöyle bir gösterebilirim. Yani gerçekten YouTube hayatımıza güzel geldi.
Evet.
Ne diyoruz? Teşekkürler YouTube diyoruz ve tüm takipçilerimize candan gönülden teşekkürler ediyorum.
Teşekkürler YouTube. Teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz hepinize.
Koskoca bir aile olmuşuz.
Evet.
İyi ki varsınız.